Okulumuzun dört A sınıfı veli toplantısına hoş geldiniz. Şimdi sırasıyla gelip çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun önce.
Hocam selamünaleyküm, ben Hatice'nin babasıyım.
Hatice'nin babasısınız da kızınız derslerde hep konuşuyor efendim.
Vah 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 vah! Siz bir de anasını görseniz. Evlendiğim günden beri hiç susmadı. Anca vır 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 çene yapar durur.
Hocam ben Ziya'nın babasıyım.
Oğlunuz hep kopya çekiyor.
Aman aman hocam. Benim oğlum kopya çekmez. Dünyada dahi görmemişim.
Bakın beyefendi, geçen gün sorduğum bir sorunun cevap kısmına arkadaşı bilmiyorum yazmış. Ziya ben de bilmiyorum yazmış.
Tansiyonum çıkıyor vallahi.
Hocam merhaba, ben Gülsüm'ün anasıyım.
Gülsüm'ün annesisiniz sen, kızınız hep yalanla meşgul.
Hocam, benim kızım yalan söylemez.
Bakın hanımefendi, geçen gün bir telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta, yarın okula gelemeyecek dedi. Ben de peki gelmesin ama siz kimsiniz diye sorunca ben annem dedi. Allah Allah.